Merhaba arkadaşlar, bugün yine sizler için yollara düştüm. Bu sefer sizlere Ayasofya'yı tanıtacağım. Hazırsanız başlıyoruz. Ayasofya'nın eski adı Antik Yunan dilinde yani Grekçe'de Hagia Sofia. Anlamı büyük kilisedir. Sizin için Grekçenin yaygın kullanıldığı yerleri haritadan gösteriyorum, inceleyebilirsiniz. Ve tabii 1453 yılından sonra Ayasofya adını korumaya devam etmiştir. Belki dünyanın en önemli camilerinden biri İstanbul Ayasofya'da bulunuyor. Ayasofya Camii yapımı Hristiyanlığı Roma İmparatorluğu'nun resmi dini ilan eden 1. Konstantin tarafından başlatıldı. 2. Konstantin tarafından bitirilip açılışı büyük bir tören ile yapıldı. Skolastik Sokrates'in kayıtlarından gümüş kaplı perdelerle süslü ilk Ayasofya'nın Artemis Tapınağı'nın üzerine inşa edildiği öğrenilmektedir. Ancak bu yapıdan herhangi bir kalıntı günümüze kadar ulaşmamıştır. İlk kilisenin isyanlar sırasında yakılıp yıkılmasından sonra bugünkü konumunun üzerine ikinci defa inşa edilmiştir. Şu anda da arkadaşlar Ayasofya'nın ana girişinin önünde bahçe üzerinde bu buluntuları görebilirsiniz. Bu buluntular portik kalıntıları, sütunlar, başlıklar, bazıları kabartmalarla süslenmiş mermer oymalardır. Ve yine burası Nika ayaklanması ile yakılıp yıkılmıştır. Bu isyanda yıkılan kilisenin yerine İmparator 1. Justinian'in emriyle daha önce hiç görülmemiş bir yapı yaptırılıyor. Bu öyle bir yapı olacaktı ki bu binanın yapımında Efes'teki Artemis Tapınağı'ndan, Mısır'daki Güneş Tapınağı'ndan, Lübnan'daki Baalbek Tapınağı'ndan ve daha birçok tapınaktan getirilen sütunlar kullanılmıştır. Bu yapı arkadaşlar o zamana kadarki yapılan en büyük yapı kabul edilen Süleyman Tapınağı'ndan daha büyük olduğu için İmparator 1. Justinian konuşmasında "Ey Süleyman, seni yendim" demiştir. Arkadaşlar bildiğiniz üzere ilk önce burası cami değildi. Hatta katedral dahi değil. Burası arkadaşlar ilk önce katedral olarak inşa ediliyor ve Hristiyanlık dini mezheplere ayrıldıktan sonra Ortodoks katedraline dönüşüyor. Ardından Latin istilası sonrası burası Katolik katedraline dönüşmüş olup yaklaşık 1000 yıl katedral olarak Hristiyanlığın merkezi haline geliyor. Bu yapı 1453 yılında Osmanlı Padişahı Fatih Sultan Mehmet Han'ın fethi sonrası camiye dönüştürülüp İslamiyet'in en önemli yapıları haline geliyor. Bugün bile bu önemi korumaya devam etmektedir.
500 yıl cami statüsünde olan bu UNESCO Dünya Mirası, Cumhuriyet döneminde müzeye dönüştürülüp 80 yıl müze statüsünde kalarak dünyanın en önemli turistik yerlerinden biri oldu. Ve şu anda bildiğiniz üzere hem cami hem de müze olarak önemini korumaya devam etmektedir. İnşaatında yaklaşık 10.000 işçinin çalıştığı biliniyor. Bunun ne demek olduğunu söyleyeyim size arkadaşlar. Mısır'da Kahire'deki Giza piramitleri içinde aynı işçi çalıştığı bilinmektedir. Kıble yönünü göstermek üzere kilisenin apsidi içine yapılan mihrap apsidin iyice sağına inşa edilirdi. Fakat Ayasofya'da mihrap apsidin çok sağına değil, hafifçe sağına inşa edilmiştir. Çünkü Ayasofya binası tam olarak istenildiği yerde değildir. Yani hafifçe Mekke yönüne doğru bir kayma göstermek. Bilimsel açıdan tektonik hareketlerin bir sonucu olarak düşünülmektedir. Lakin başka bir rivayete göre de Cebrail Aleyhisselam'ın parmağıyla çevirdiği söylenmektedir. Fatih Sultan Mehmet Han'ın İstemem şiiriyle sizlere veda ediyoruz. Sen kokmayan gülü neyleyim? Neyleyim sensiz baharı? Sen doğmayan günü neyleyim? Neyleyim sensiz ben bu dünyayı? Senin tenine değmeden gelen yağmuru istemem. Meltemi istemem. Seni parlayacaksa parlasın yıldızlar. Sana yanmayan yıldızı semalarda istemem. Bülbüller söyleyecekse seni söylesin. Senden okumayan bülbül olsa dinlemem. Özlemim sen olacaksan yansın yüreğim. Sılası sen olmayan gurbeti istemem. Vatanı istemem. Bir ateş yakacaksa beni kalbimden, senin aşkının ateşi yaksın. Senden gayrı başka bir aşkla kül olursa kalbim, bu kalbi istemem. Ateşi istemem. Koru istemem. Seni göremediğim vahalar bedevilerin olsun. Ben senin çölünü isterim. Suyu istemem. Sana çıkacaksa durmaz yürürüm. Sonu sen çıkmayan yönü istemem. Yolu istemem. Ben gönüllü bir köleyim. Kulağımda küpem. Kalbi fethedecekse geçerim bin Sina'yı birden. Yoksa neyime? Bu fethi istemem. Mısır'ı istemem. Cihanı istemem. Ben Sultan Fatih'im. Önündeyim İstanbul'un. Yakarım bu şehri yüzünde bir tebessüm için. Yoksa gül yüzünü güldürmeyen sultanlığı istemem. İstanbul'u istemem.
Ben bir garip Yunus'um. Yazdığım sensin, yandığım sen. Senden gayrı bir aşka ben kalemi istemem. Kağıdı istemem. Ben senin ümmetinim. Sensin benim efendim. Senden gayrı, senden başka efendi istemem. Sevgili istemem. İstemem. İstemem.